Pijamaskeliler testi zamanı. Pijamaskeliler ve dostlarını ne kadar tanıdığınızı göstermeye hazır mısınız? Başlıyoruz. Pijamaskelilerde hangi kötü karakterler uğulamayı seviyor? Cevabı bulabildiniz mi? Tabii ki kurtlar. Gerçekten bunu çok seviyorlar. Yeni sorumuz geliyor. Hangi pijamaskeli dostumuz uçan bir robottur? Bir, iki, üç. Tabii ki Pijabot. Pijamaskelilere yardım etmeyi seviyor. Bakalım karargahta başka neler var? Pijamaskelilerin hangi aracı uzaya gidebilir? Oo, bu biraz zor. Tabii ki merkez roket gemisi. Çok iyi gidiyorsunuz. Biraz daha zor sorulara geçelim mi? Pijamaskelilerde Tini Mini Ninjalino hangi kötü karaktere dönüşüyor? Cevabı hep birlikte verelim mi? Hazır mısınız? Elbette Vıcık canavarı. Artık o kadar da Tini Mini değil. Testin yarısını geçtik. Devam ediyoruz. Hangi pijamaskeli aracı mavidir? Bu araç pijamaskelileri istedikleri yere süper hızlı ulaştırıyor. Kedi çocuğun kedi arabası. Harikasınız. Sırada kim var? Pijamaskelilerde hangi dostumuz kıvrılıp topa dönüşebiliyor? Biraz düşünün, bulacaksınız. Tabii ki Arma Dylan. Müthişsiniz. Altıncı soruyu da geçtik. Bir sorumuz kaldı. Pijamaskelilerin hangi aracı yeşildir? Hadi bulabilirsiniz. Duvara tırmanabiliyor ve yüzebiliyor. Tabii ki kertenkele çocuğun kertenkele mobili. Tebrikler. Siz gerçek bir pijamaskeli dostusunuz. Sorularımız şimdilik bu kadar. Böyle harika olmaya devam edin. Disney Junior'da pijamaskelileri izleyin.